Merhaba YouTube, Metro, Metro Exodus'un kaldığımız bölümüne hoş geldiniz. Burada Twitch nokta T V üzerinden devam ediyoruz. Aşağıdaki arkadaşlarım size bol bol e, selam veriyor. Siz de oradan yorumlardan onlara selam verebilirsiniz. üç F kuralı hala geçerli.
ダーリン、おはよう。
Ohio. Full screen, full ses, full karanlık abi. Let's go. Masadayız baylar. Bam güm. Hadi bakalım. Chat'i kapatmayı unuttum. Chat'i de kapatalım, aşağıda görünmesin. Kirlilik yapmasın. O, oyun çok güzel görünüyor çünkü. Oyun, oyun çok güzel görünüyor. Elimde olsa kameramı bile kapatacağım yani. Tamam, escape'li şey. Bir şey olacak abi. Geri dönüşte bir şey olacak. Bak bak. O ne abi? O ne ya?
Are you alright?
Mutasyonunu.
A shame you couldn't get away quietly, without bloodshed.
İyiyim yavrum.
They're bound to hate us even more now. Oh well. Artyom, Katya, and Nastya are with me now. See you aboard the Aurora. Check the map.
Ne oldu oğlum?
Looks like you can row straight to it from there.
Map'im güncellendi ha. Oraya gideceğiz. Tamam. Katya falan oradaymış. Ha, ananın. Babacım siktir git. Başıma bela açmayın ya. Ya gitsene git. Bırak. Bırak lanet pislik bırak. Bırak bırak. Ee? Ha.
Artyom, over here!
Geliyorum Duke. Ne oluyor lan? Ananı sikeyim, o ne? Ayda Van Gölü canavarı geldi. Duke! Duke! Duke ananı sikeyim Duke! Balık. Suya düştük. Suya düştük. Suya düştük. Suya düştük, kötü oldu bu. Yarrağı yedik. Sürüklüyor mu beni ha?
Come on!
Allah cezanı vermesin. Sen niye maske takıyorsun oğlum? Burası radyoaktif değil ya.
What the fuck was that?
Aa, bura radyoaktif.
A whale?
O neydi oğlum?
It's fucking huge!
Burada maske takılır abi. Kıtırdama geliyor. Öbür kameraya geçiyoruz yavrular. YouTube siz bilmezsiniz bunu. Bizim bu saatlerde kamera değişimimiz var. Siz de ona bir tanıklık ediyorsunuz şu anda. Kamera radyoaktiften etkileniyor yoksa biliyorsunuz oğlum. Hiç sıkıntı yok. Beni aldattın bunu bile bile. Kahretsin. Silah gene kirlendi aynen. Bu silahı nerede temizleyeceğimizi çözmemiz lazım bu arada. Yoksa problem yaşayacağız bu konuda. Silahı nerede temizleyeceğim acaba ben?
Ay bu da çok güzel çekiyor ben. <laughs> Kamera da var ya. Ulan kamera.
The old man sent me out as a forward sentry, told me that I was to sit tight and under no circumstances look for any action. So I just had a front row seat watching you there.
Beni mi izliyordun? Sağ ol Duke.
And holy shit, you did not disappoint.
Göte geliyorduk Duke. Sağ olasın.
Anna has already reported on the cult. How about we trade places?
İyi.
I'd hate to come back to Moscow without even firing once. I was trying to win a girl over from one trader. Tough luck there. Why does everybody else get fun missions? The Colonel does criticize you and all, but he gives you all the best action.
Seninle yakınlık kurmayacağım Duke. Üzgünüm. Öleceksin çünkü muhtemelen.
Is this his way of showing affection?
Üzgünüm Duke. Tamam Duke. Yakınlık kurmak istemiyorum. Ben bir askerim. Siktir git. Ölecek kanka. Ölecekler biliyorum ya. İstemiyorum abi. Kimseyle yakınlık kurmak istemiyorum. Ölecekler kanka. Gözümün önünde can verecek hepsi. Metro oyunlarında genelde öyle oluyor. <laughs> Hatırlıyorum abi. Evet. Metro iki bin otuz üçte o kadar komratım vardı benim. Sevdiğim arkadaşlarım vardı. Hepsi can verdi gözümün önünde ve ben moralim bozuldu, anlıyor musun? Kimseyle yakınlık kurtmuyor. Kimseyle yakınlık kurmayacaksın abi. Bir Miller bir ana. O da yani hani karım diye. Kız arkadaşım diye. Darling. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir şey oluyor abi. Koş lan koş. Bir radyoaktivite var. Geldim geldim. Çıkartabilir miyim şimdi? Bu radyoaktivite neye göre artıyor? Bir kıtır kıtır ediyor bazen de. Şu silahı temizlememiz lazım ya. Baksana çamur oldu hep. Bu silah tutukluluk yapıyor bir de şimdi bir hani hadi adam vururken sıkıntı değil de.
Here's Artyom, back from the abyss of NATO
Geldim.
You're alive!
occupation.
Evet hayatım, yaşıyorum.
Impressive after the horrors Duke told us about.
Duke ne ara söyledi daha?
Let's go. Dad's talking to Katya right now. They are so nice.
Thank you for the information, Katya.
Both Katya and her daughter.
But there is one more question I need to ask.
And Katya's medical training will come in handy.
Aa gelmişler.
But of course.
İyi misiniz? Katya.
What do you know of the occupation forces?
Konuşturalım.
Huh? I'm sorry, I don't quite get what you...
Şu holster'ımı... Ay yanlış tuşa bastım.
So, you've never seen any foreign army in this area?
Holster'ı nasıl alıyordum şunu? Şöyle mi?
No, I haven't seen any army.
Hah. İndir abi silah.
But we haven't really been to any important places.
I see. Hmm. Artyom, a moment.
Evet.
Thank you, Artyom. If not for you, we'd never have escaped that place.
Artyom, stop by my desk once you're done talking to the old
They were so busy
Rica
man.
looking
ederim, rica ederim,
I've got something.
for you. And then Anna picked us up.
rica ederim. Rica ederim. Teşekkürler, teşekkürler. Çok sağ olun. Ne oldu Miller?
Yes, Uncle Artyom.
Buyur
Great
Thank you.
kaptan.
job saving them, Artyom.
Everyone is great.
Katya here has provided us with vital information.
Kind, really strong. Thank you, Auntie Anna.
Aldık information'ı. Kalpsiz bir orospuyum ben.
A mechanic called Krest is hiding in the port. His help is required if we're to fix the Aurora in the foreseeable future. Yermak can't handle the repairs alone.
Malzeme almaya gideceğiz. Birini yanıma verir misin?
So once you're ready, go to the port and invite Krest to join us.
Miller, tek gitmek istemiyorum.
And then get back A S A P. We'll have to decide what to do about the fanatics on that bridge.
Tamam, tıraşı kes komutanım.
Now we know for sure that the bridge is in working order. They crossed it last year when they got here. Well, at least some things are clearer now. But still, so many questions. <sighs> There might not even be any enemy forces around here at all. They probably garrisoned the key regions only. <sighs> In any case, we'll learn everything once we reach Yamantau. From the top source. The Moscow government is essentially a local council, to put things in perspective.
Ekrem görmezden geliyorum bunu. Görmek daha istemiyorum o yazdığını.
So, now we just need to figure out how to cross this goddamn bridge.
Ben geçerim. De yanıma birini verseydin be Miller komutanım. Yani tek gideceğim galiba ama.
What do I even do about this?
Ya Yermak sen de tamir ediyorsan et ya. Nereden ineceğiz harbi? Biricik geçmem lazım.
Hi, Artyom.
Sen benimle gelsene ya.
Hello again, Artyom. You did great out there, or so everyone said.
Hep yalıyorsunuz var ya. Hep yalıyorsunuz ya. Hep yalıyorsunuz. Hep yalıyorsunuz beni ama. Yani bütün işi de bana yaptırıyorsunuz. Allah cezanızı vermesin ya. Sen bana saldırmazsın değil mi? Saldırmazsın. Silahımı nerede temizleyeceğim? Yukarıda mı ya? Silahımı temizlemeyi çözemedim ben şu an. Evet. Silahımı temizlemem lazım benim. Nerede temizleyeceğim abi ben silahımı? Var mı burada? Workbench'te yapabilirsin dedi.
So, Artyom, are you going to the port?
Ama sırtımda workbench var dediler.
There's nobody there. At least I haven't seen any normal people.
Çanta, yeni çanta dediler. Bir şey dediler. Bunu nasıl temizleyeceğim abi ben?
I could replace the cylinder, but there's just no spare.
Better take care.
Take care, Artyom, the scourge of the Dark Ones?
Burada bir yer var mı? Bilen var mı arkadaşlar? Bu silahı nasıl temizleyeceğiz biz?
There you go, Artyom. As I always said, you lucked out with me.
Onu açma tuşunu da söyledi. Envanteri aç. Envanteri neyle açacağım ki?
We all lucked out with Anna. She's a total Deadeye.
Bomba bomba atacağım gene galiba. Dur bakayım.
Now I only wish her mom could come with us too.
Bu lighter.
With a real medic, we'd become unstoppable. Katya, Nastya, come have some tea.
Taba bassana bir.
Don't be shy.
Tabda şeyler var. Silahları falan gösteriyor.
Thank you.
So, Katya, where are you uh, from?
Oğlum backpack'ime nasıl ulaşacağım ben? Backpack'ime ulaşırsam
The Southern Ural. A couple of years ago, we heard there was this great place under Volga, so we made the journey.
çantadan temizlemiyorsa çantamı açamıyorum ki. Gürkay abi Y'ye mi bas? Bu ne lan? Yok kanka, çantadan temizlemiyor ya.
By the way, Alyosha, my friend, Katya and Ivana brought in?
Bakarız ileride çözeriz belki, tip mi verir gene. Taba basılı tutsam. Yemedi. I mı? Okey. Tamam, heh, çantaya ulaştık şimdi. Ee, weapon'larım var. Attachment'larım var bunların. Ha siktir lan, attachment bulabiliyor muyum böyle? Grip mrip, okey. Bak mesela buna bir şey gelmiş. Susturucuyu takma ya. Bam güm amına koyayım. Siktir et. Okey. De nasıl temizleyeceğim silahı acaba? Burada temizlenmiyor galiba ya. Medkitlerim var. Craftlayabiliyorum. Ne istiyor? beş. Bir tane medkit craftladım. Bir tane bıçak craftlayayım abi. Ha şey istiyor. Okey. Loot, lootladığımız şeylerden istiyor. Tamam. Workbench yapacağız. Okey. Burayı çözmemiz iyi oldu ama. Şimdi buraya karşıya geçmem lazım benim. Nasıl geçeceğim? Karşıya şurası daha yakın gibi ya. Şuradan gidelim. Oyun çok güzel. O ne? Geliyor bir şey. Gel. Bir şey gelsin ama. Birkaç şey gelmesin. Birkaç şey gelmesin. Tutukluluk yapıyor silah zaten. Tutukluluk yapıyor silah. Silah tutukluluk yapıyor. Anasını sikti mi silah? Ya ananı sikeyim. Beylikte şey yok, mermi yok. Beylikte mermi varmış. Uluma lan. Bekle bekle. Beylik çıktı baylar. Ananın amını sikeyim dur. <laughs> Hayır ya yeter. Allah'tan medkit şey yapmışız ha. Oğlum ben de Sivaslıyım, sakin olun. <laughs> Ya <laughs> hayır ya, yeter. Miller yardım etseniz diyorum acaba. Komutanım yardım etseniz diyorum acaba. Allah cezasını vermesin, bu nedir ya? Puh! Senin ben komutanlığını sikeyim, aşağıda ölüyorum ben. Cenazene gelmeyeceğim Miller. Kızını da sikeceğim, merak etme. Çok sinirime dokundu şu an. Yanındayım yani. Medkit ver ya. İki tane med veremiyorsun. Mermi craftlayabiliyor muyum? Craftlayamıyorum. Çok güzel. Mermi kalmadı abi. Bu silah çok pis tutukluluk yapıyor. Bu silah acayip tutukluluk yapıyor abi. Bu silaha bir çözüm bulmamız lazım bizim. Medkit'im de yok. Craft. Bir de uluyunca yenisi geliyor. Ulumadan, bu pezevenkleri ulumadan temizlememiz lazım. Çocuğuna bak pisliğin. Altın mermi yok mu ya? Metroda altın mermi muhabbeti vardı harbi. Bir de bir mermi harcayıp reload ettiğimizde geri kalan mermiler boşa mı gidiyor? Buranın içinde bir şeyler var ya, ben buraya gireceğim. Nasıl gireceğim ama? Craft yapmamız lazım. Ha, eğilerek. Ananı sikeyim, burada gergo. Burada bir safe house var. Ama patlamış herhalde burası. Ha! Of, crafting. Allah razı olsun. Ver şu silahı temizleyelim ya. Bu ne? Mermi craftlayabili... Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Silah temizle. Tamam, silah temizle. F to clean. E tamam. Ha, temizlendi mi? Bu kadar mı? Seni de temizleyeyim. Bu daha temiz. Okey. Buraya kadar temizledi. Weapon cleaning. Rate of fire. Tamam. Bir mermi craftlasam güzel olacak ya. Kaç tane var bende? yirmi beş materyalim var da şeyim yok. Şu yok. Bu ne bilmiyorum. Bunu nereden ediniyoruz bilmiyorum. Ne bu? Şeyimiz var. Crafting şey neden ona? Scrap'im var da şey yok. E siktir et, okey. Onu buluruz şimdi. Şurada bir yerde vardır belki. Az bir şey vereydiniz ya. dokuz scrap verdi. Bu ne? Sobayı söndürdüm. Asit. Asiti nereden bulacağım oğlum? Aa, uyuyabiliyorum. Neden uyumam gereksin ki benim? Healed. Okey. Replenish your health diyor abi. Ee, gündüze kadar uyuyor amına koyayım. Miller da beklesin. <laughs> Miller, Miller da beklesin amına koyayım. Gece gitmem. Bekler Miller ya. Ertesi güne kadar uyudum şimdi. Bakayım mı? H P fullenmiş olması lazım. Okey. Tamam, buralar safe house'lar abi. Okey. Tamam, burada başka bir şeyim yok. Burayı unutmayalım. Geliriz gene buraya. Aa, o ne? Chemical mı var? Yo. Gene şey yok. Crafting'i açtı. Okey, tamam. Güzel. Gidelim biz bir loot yapalım abi o zaman. Dışarıda bir şeyler öldüreceğiz. De bu şeyleri nereden buluyoruz? Onu bulmamız lazım. Güzel. Miller'lar orada mal mal beklesin. Ben de şu partı alayım. Silahı bir daha ıslatmak istemiyorum kesinlikle abi. Silahın ıslanması demek. Patatesko, Canko. Direkt abi. Yani hiç tutukluluk yaptığı zaman hiç sıkamıyorsun bile ya. Bolt action'a dönüşüyor bir anda. Şurada bir şeyler vardır diye ümit ediyorum. O ne? Karga ne yiyor? Ceset yiyor. Çocuk cesedi mi o? Banditler var lan.
Perhaps you would also care for a little snack. Fuck you! We get the dough, you drink.
Villager'lar var. Öldürmeyin sakın adamı. Geldim.
The fuck? Shit, the fuckers here, people!
Başka bandit var mı? İyisin aslanım, iyisin. Bende kal. Oğlum böyle side quest'ler mi var? Of ya, güzel, tamam. Şaka yapıyorsun. Çek lan aşağı. Ananı sikeyim. Aşağı gel aşağı. Göt olanı. E'ni sikeyim, aşağı gelsene lan. Haydutlar vardı arkadaşlar. Haydutlar. Villager'ı baskı kuruyordu. İyi adam Gürkaylık yapıyorum şu an. Ben mi geleceğim? Bekle, geliyorum. Aklını almaya geliyorum. Bekle orada, bekle.
Fucking hell.
Kimse kalmadı. Teslim oluyor musun? Adamın kalmadı. Teslim ol. Başka var mı lan? Başka da yok. Şu villager'la bir konuşayım bakayım. Aa, chemical buldum. Okey, tamam. Çok iyi abi ya. Biri geldi.
Biri geldi. What's going on diyor amına koyayım. Nerede o herif? Üst katta mı? Üst katta. Bir üst kat daha varmış. Gel bakalım, sana ne olduğunu göstereceğim şimdi. Selamun aleyküm. Ananı sikeyim ne? Nerede lan? Nereden sıktı oğlum? Üst katta mı? Tarayacak beni. Yapma. Yo. Oğlum iyi loot çıktı ha. Kaset var burada. Gitar var. Daha da mı yukarıdasın? Amını siktiğim. Neredesin? Ulan bir villager'ı kurtaracağız diye nelere girdik ya. Aşağıda mı? Aa gördüm. Dur şu villager'a bakayım, tekrar çıkarız buraya. Ya da dur bir loot atayım. Karşıya buradan geçeceğiz belki. Aa karşıya geçiş yeri burası. Tamam. Dur şu villager'dan belki bir şey verir. Help me diyor. Bir gideyim şu adamla bir konuşayım. İlk girdiğin odada masada silah vardı sanırım. Görmedik mi onu? Aa! Şaka yapıyorsun. Var mı? Çal lan. Çok güzel operasyon yaptık. Çalsana. Aa aldı. Aldın da nasıl? Nasıl çalacağım ben onu? Burada şarjör varmış bu arada. Akdeniz çal. Olabilir. Burada yatak var gene. Başka bir şey yok. Bir alt kata inelim. Oğlum bu side quest'lerin olması beni şu an çok heyecanlandırdı. Ben salak gibi main quest gideceğiz zannediyordum gene. Öyle villager villager bana bırakması hoşuma gitti. Bu ne abi? Alınır ha. R ne yapıyor? Scrap'e mi dönüştürüyor bunu? Bu da Magnum galiba da. R tuşu ne işe yarıyor acaba? Öf. Öf. Bir tane çakayım bakayım ya. Öf. Olur gibi. Parçalanır. Bunu scraplemek istiyordum da ben. Herhalde olmuyor bu ya. Neyse. Bununla devam edelim. Güzel parça ha. Bakayım. Öf. Bizim bıraktığımı scrapleyemiyorum ama. Aa bak bunu aynısından var. Bunu scrap olarak alabiliyorum. Ha, bütün attachment'larını söküyor. E keşke öbürünü sök. Bizimkinin aynı gerçi bu ya. Bizim silahla aynı bu. Tamam. Güzel. Attachment'ları da alıyoruz. Ulan senin için derde girdim orospu. Gel. İyi adam Gürkay. Para ver. Ailen nerede?
Thank you, thank you. Ah, these devils caught me on my way to the house of the fish.
Yağmur yağıyor lan.
I had a penance from the father Silantius, and so I got about halfway, and then this got me.
Katlettiğin kabileden adam, adam lan. Bir şey olmaz abi.
Uh, oh, I, I see you're one of the heretics.
Ama o Katya'yı da oradan aldık ya mesela.
But I tell you anyway, there is a cache here, on this island.
Okey tamam, hadi git ne yapıyorsan yap. Asker dinlemez, hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
There is a rice. But
Anladım abi. Ha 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 evet evet. Bir sarılaydın, bir teşekkür edeydin yani. Öyle kuru kuru teşekkür olmazdı ama. Aa, binocular mı verdi bana o? Ne verdi o bana? Bir şey verdi lan. Ne verdin lan bana?
I'll just have some rest here before I go back.
Bir şey verdin bana.
I'll keep praying for you to the starfish for the rest of my life.
Ha, side quest açtı. Okey.
It might save your soul.
Bakayım ben oraya abi. Evim var orada. Ne var orada? Bir şey var orada. Bak bana bir şey gösterdi o. Bir gidelim, buraya geri geliriz. Bana bir yer trackledi. Ay ananı sikeyim, burası da. Ne oluyor oğlum? Pardon. Öf. Öf. Şaka yapıyorsun ya. Magnum efsane oldu ustam. Gel gel. Amına kodum, buraya gel. Uluma lan uluma. Ölüyorum, radyasyondan ölüyorum. Oğlum ölüyorum lan. Amına koyduğum, oraya nasıl gideceğim ki ben başka türlü? Radyasyona girmeden nasıl gideceğim ben oraya? Akciğerimi bıraktım vallahi orada ha. Şu çantaya bakayım ya. Hmm, iki tane gripim var. Biri ne veriyor? Stability'yi arttırıyor. Bu bir şey yapmıyor. Sniper stock. Ha, daha iyisi var. Heavy stock var bende. Okey. Standard barrel. Damage'i arttırıyor. Accuracy veriyor. Red dot güzel abi. Bu ne? Red la lazerle işimiz yok kardeşim. Lazer karış. Etrafından dolan camış. Olur gibi. Şöyle gideceğiz o zaman. Böyle değil lan, şuradan. Şuradan şöyle dolanacağım. R G B'li kardeşim. R G B kardeşim. Bunlar R G B. Gene mi? Radyasyon seviyesi iyi gibi de niye kalbim atıyor benim? Oğlum radyasyon iyi değil mi şu an? Yeşil. Tamam.
Burada ne durum? Filtrem var. Okey. Şimdi buradan mı gideceğiz? Ulan bir side quest'e gideceğiz diye amına koyayım nerelerden gittik. Keşke main quest'e rushlasaydık ya. Ulan yani şurada radyasyon mu, burada yok mu? Ne olur. Lan filtrem mi bitti benim ya? Ulan yirmi sekiz dakikası varmış, değiştirdik salak gibi. Bunlar vurduğum şeyler. Bak oradan geçemedim. Orada bir bokluk vardı. Baylar işaretli ev neresi biliyor musunuz? Bir salak kafamı sikeyim. Neyse gideyim biraz şey mermi craftlayayım ya. Hiç kimse de uyarmıyor beni. Allah razı olsun. Ne oldu? Kör oldum amına koyayım. Yaklaşma sikerim ananı. Neredeydi lan o ev? Şurada mıydı? Allah Allah. Şuradaki şey miydi? Oyundan geliyor oğlum kalp atışı sesi. Yok benden çıkıyor aynen. Şurada bir mermi craftlayalım o zaman. Ya buraya ne olmuş oğlum? Burası piç olmuş. Ha şuraydı. Pardon. Öyle gidelim bari. Ben de adam bir şey açtı zannettim yapıyor. Soru işareti açmış da öbür tarafı açmış amına koyayım. Mal gibi geri geldik. Neyse birkaç kill aldık, bir şey oldu. Silah denemiş olduk. Chemical'ım var. Birazcık bir şeyler üreteyim ya. Bir sürü loot yaptık. Şu Magnum Magnum mermisi craftlayabilir miyim? yirmi bir, yirmi yedi. Okey. Biraz da şundan craftla diyeceğim. Yok ama. Niye yok? Ama crafting... Ha, scrap çok... Oha amına koyayım. Babacım çok scrap istiyorsun ya. Şu silahı temizlesene bir. Bu silah bir de kirli hali ha. Şunu da temizle. Tamam. Hadi gidelim. Şu karşıya geçelim bakalım. Miller'ı da çok beklettik ya. Beni bekliyor. Bak bak bak. Lavuğa bak. Dur lan bir kalkayım önce ya.
Tamam, şimdi gidebilirim abi. Şuradan karşıya şey yapacağız. Şu an burası radyo radyoaktif mi ya? Yo. Magnum, Magnum çok iyi bir silah ya. Magnum var ya, silah amına koyayım yani. Silah silah. Bu adam bana ne verdi ya? Bir görev bir şey verdi. Şu küçük adada bir şeyler var dedi galiba. Anlamadım ki. Dinlemedik ki adamı amına koyayım. Bak şurayı gösterdi adam bana. Bot var mı ki oraya gidecek? Yok. Şurayı mı gösterdi bana? Şurayı. Şuradaki evleri söyledi de. Neyse. Dönüşte bakarız. Tepeye çıkacağım, iple karşıya geçeceğim. Oraya belki karşıdan bot bulursam öyle giderim. Bak burada bir şeyler daha buldum. Oh. Ne oluyor oğlum? Korktum amına koyayım. Arkadaş incik boncuk bakacağım yani.
Baylar.
Gerilmeyin. Oyunu bir tam tadıyla hissetmek istiyorum çünkü. Vazifemdir de yani, burada gösteriyorsam size. Her şeye bakalım ince ince diye. O yüzden birazcık fazla detaylı bakıyorum. Haberiniz olsun. Bir şey kaçırmak istemiyorum yani oyunla ilgili. Buradan mı kayıyordum? Bir üstten mi? Hadi gidelim. Ama Miller'a gene ben sinirliyim abi. Bana bir yanıma bir kişi vermedi. Ayıp etti. E E Has siktir. Bir şey lazım bana. Burası YouTube için bölüm sonu. Acaba karşıya geçebilecek miyiz? Videoyu beğendiyseniz like atmayı, aşağıdaki abone ol butonundan abone olmayı unutmayın.